Kapağımı tekrar gizleyeceğim. Yani kestiğim parçayı açıyorum. Çalışma düzlemlerimi kapatabilirim. Biraz daha kendime yaklaştırıyorum. Buradan snap fit komutuyla devam edeceğim. Fakat bunun öncesinde bir iki boyutlu eskiz oluşturmam gerekiyor. Yüzeye bir eskiz oluşturdum. İz düşüm alıyorum. Birer nokta atayacağım. Arasındaki mesafeyi vereceğim buradan. Her iki tarafı da 7,5 mm yapıyorum. Eskizden çıktım. Snap fit komutunu çalıştırıyorum. Buradan Cantilever Snap Fit Loop Style seçeceğim. İlk önce gelip bunu kontrol ediyorum. Buradan yönlerini düzenleyeceğim. Kontrol ediyorum. Bu tarafı tekrar düzenlemem gerekecek. Evet. İstediğim konuma şu anda getirmiş bulunuyorum. Ölçüsel ayarlarımı gireceğim. Daha sonra Catch sekmesine geliyorum.
Ayarlarımı tamamlıyorum ve OK diyorum. Buradaki snap fit parçalarımı da oluşturmuş oldum. Evet, bu iki parçamızın denk geldiği yüzeyde de bunların oturacağı girintileri modellememiz gerekecek. Geliyorum. Parçamı açtım. Yüzeye bir eskiz getiriyorum. Daha sonra her iki tarafında iz düşümünü alıyorum. Finish sketch diyorum. Extrude ediyorum. To diyerek yüzeyleri seçiyorum. OK diyorum. Ve bu sayede bu parçaların oturacağı bölümlerde modellenmiş oluyor. Yine yuvarlatma yapacağım. Bunun için bir parçamı kapatıyorum. Rule fillet komutunu çalıştırdım. Geliyorum. Snap fit unsurlarını seçeceğim buradan. Bunları seçtim. Sonrasında yarıçapa 0.2 giriyorum. Against part'ın seçili olduğundan emin oluyorum. Sonrasında şu ön izlemeyle gösterdiği kenarlara yuvarlatma atmak istemiyorum. Dolayısıyla buraları seçimimden kaldıracağım. Bunu yapabilmek için buradan geliyorum. Remove Merge Face seçeneğini seçiyorum. Daha sonra OK diyorum. Ve sadece bu snap fit'leri koyduğum yerlere yuvarlatma atmış oluyor. Dosyamı kaydediyorum. Evet. Şimdi modelin üzerine bosslar ekleyeceğim. Bunun için alttaki parçamın visibility'sini açtım. Şöyle kendime doğru döndürüyorum. Ayrıca bunlar için önceden yerleştirmiş olduğum work point'lere de ihtiyacım var. Dolayısıyla bunların da visibility'lerini açıyorum. Toplu olarak seçiyorum. Evet, devam ediyorum buradan.
Buradan Boss seçeneğine geliyorum. Doğru elemanın seçili olduğundan emin oluyorum burada. Daha sonra Shape sekmesindeyim. Buradan On Point seçeneği otomatik olarak seçilmiş durumda ve bu work point'leri merkez olarak atamış. Buradan geliyorum. Yön olarak yine Y eksenini belirteceğim. Devam ediyorum. Yuvarlatma olarak 0.3 mm gireceğim. Head sekmesine geliyorum. Ölçüsel değişikliklerimi yapacağım buradan. Buradan ayarlarımı da kontrol ediyorum. Bunun dışında başka bir değişiklik yapmayacağım buradan. OK diyorum. Unsurlarımı kontrol ediyorum buradan. Şu anda doğru yerleştirilmiş durumda. Bir de aynı şekilde bunların karşılığını bunun üzerine denk gelen parçama da işlemek durumundayım. Bunun için geliyorum. Şu iki parçamın visibility'sini kapattım. Diğer parçamın visibility'sini açtım.